Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, iş yerinde iş arkadaşlarınla aranızın iyi geçinmesi için ve herkesin size saygı duyması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. 20 günlük bir süreçte olumlulukları fark edeceksinizdir. Ayrı özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağım işlem sarı hastaların biraz daha kaliteli zaman geçirebilmesini sağlayabilmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu bir kağıdın bilgisayardan ekran görüntüsünü alın ve bilgisayardan çıktısını alın. Dediklerimi yapın. 20-25 gün içinde birçok şey olumlu olacaktır. Ve bana ulaşmak isterseniz de ayrıntılı bilgiyi WhatsApp üzerinden alabilirsiniz.